Merhabalar, ben İlknur Pala. Necmettin Erbakan Üniversitesi Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi Havacılık Yönetimi Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Havacılık Yönetimi Bölümü 2010 yılında ülkemizin nitelikli iş gücünü artıracak öğrenciler yetiştirmek amacıyla Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi bünyesinde Köyceğiz Kampüs'te kurulmuştur. Genel olarak derslerimiz havacılık meteorolojisi, havacılık emniyeti ve güvenliği, yapay zeka uygulamaları, simülasyon ve Endüstri 4.0 olarak tanımlayabilirim. Bölümümüzde iş zekası laboratuvarı ve simülasyon laboratuvarı olmak üzere iki çeşit laboratuvar bulunmaktadır. Bölümümüzde iki grup staj bulunmaktadır. Birinci grup staj 20 iş günü, ikinci grup staj 20 iş günü, toplam 40 iş günü staj yapmak zorundayız. Bölümden mezun olduktan sonra havalimanları, havayolu işletmeleri, hava kargo işletmeleri ve havacılık liselerinde çalışmaktayız. Bölümü tercih etme sebebim lise son sınıfta havacılığa olan ilgimi fark ettim. Havacılık Yönetimi bölümünü tanıdıktan sonra Havacılık Yönetimi bölümünü araştırmaya başladım. Araştırdıktan sonra Havacılık Yönetimi bölümünü benim arzularımı karşıladığını fark ettim ve bu sebepten dolayı bu bölümü tercih ettim. Necmettin Erbakan Üniversitesi tercih etme sebebim, Havacılık Yönetimi bölümünü araştırırken Necmettin Erbakan Üniversitesi'nin çok fazla tanıtım videosu vardı ve bu tanıtım videolarının benim sorularıma cevap verdiğini fark ettim. Aynı zamanda akademik kadrosu çok donanımlıydı. Bu sebepten dolayı bu üniversiteyi tercih ettim. Ben en fazla sosyal çevreden yararlandım. Özellikle Konya'ya ilk geldiğim vakitlerde Konya'yı tanımam yolunda bana çok yardımcı oldular. Mezuniyet sonrasında yüksek lisans ardından doktora yapmayı planlıyorum. Aynı zamanda havacılık sektörüne girerek okulda aldığım teorik bilgiyi uygulamaya dönüştürüp tecrübe kazanmak istiyorum. Üniversitemizi tercih edecek olan adaylara hazırlık sınıfında aldıkları eğitimi hiçbir şekilde hafife almamaları gerektiğini, aynı zamanda bu eğitimin üzerine gidip kendilerini geliştirmesi gerektiğini tavsiye ediyorum. Havacılık sektörünün nitelikli iş gücüne ihtiyacı var. Biz de bu iş gücüyüz. Üniversite sınavına girecek olan adaylara başarılar dilerim. Herkesi Necmettin Erbakan Üniversitesi'ne beklerim. Necmettin Erbakan Üniversitesi, geleceğin.